Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper bir oyuna başlıyoruz. Thetown arkadaşlar. Bu oyunda kendi şehrinizi kuruyorsunuz. Gerçekten süper bir oyun. Ben bu oyunu neredeyse 2 aydır oynuyorum. Ve bayağı bir kasılmıştım. Bu benim şehrim arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Bayağı bir şeyler var şehrimde. Ama arkadaşlar bugün sizinle birlikte yeni bir şehir yapmak istiyorum. Şu bitti herhalde. Heh. Arkadaşlar şehrimizi şuralarda yapmayı tercih ederdim. Büyük yerlerde yapmayı tercih ederdim. Ama oralara gitmek istemiyorum. Şimdilik biz burayla idare edelim. Burası şu anlık iyi diye düşünüyorum. Hemen yeni şehir yapıyorum. Para ortada. Ve başlattım. Adını ne koyalım hatta? Adını da koyalım. Adını arkadaşlar Luka Modric mi koysam? Doggy deyince Luka Modric geldi. Nasıl yazılıyor ya? Luka Modric. Arkadaşlar böyle yazılıyorsa lütfen yardım edin. Ben bilmiyorum çünkü. Futbolla hiçbir alakam yok arkadaşlar benim. Luka Modric yazdım. Bir başlıyoruz. Luka Modric şehrimizin adı arkadaşlar. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olun çünkü neden olmasın? <laughs> Evet diyor ki hey oradaki Luka Modric adlı şehre hoş geldin diyor. Hoş bulduk kardeş, hoş bulduk. Burada ya yüksek bir yerde bir yer çekmiş. Güzel. Bu bizim işimize yarar. Bir de göletimiz var. Bu da güzel. Bayağı yok denizmiş bu. Gölet sandım. Ve bayağı bir büyük bir denize de sahibiz. Bu deniz bizim işimize liman konusunda çok işe yarayacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz ilk önce erzaktan başlayalım. Çünkü bir şeyler yapmadan önce erzak çok önemlidir. Hemen şuradan en arkaya. Şu bölgeden durun arkadaşlar, ben bunu çevireyim. En iyisi. Heh. Aa, yanlışını tıkladım. Güneş panelleri hemen bir tane ve iki tane inşa etmek istiyorum. Hatta biz yedek olsun üçüncüyü de inşa edelim. Neden üç tane inşa ettim diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yakında o kadar fazla evler olacak ki yani artık enerji yetmemeye başlayacak. Onun için biz daha garanti olsun diye 3 tane yapalım.
Bence mantıklı diyebiliriz. Bir de şimdi de suya başlayalım. Hemen su kulesi. Su kulelerini daha abi şu bölgeye inşa ediyorum. Bayağı birkaç tane inşa ettik. Yakında arkadaşlar susuzluk da çekeceğiz. Hemen şuradan hızlı çekimi aktif ettik. Bu arada şu an eksi 60 da başladık. Yani biraz zor. Arkadaşlar. Az önce biri mi geldi diye bakıyordum. Neyse ki biri gelmedi. Bu arada arkadaşlar inşallah abone olmuşsunuzdur. Tamam, güzel. Şimdi ilk önce boruları çekmeliyiz. Yoksa susuz kalabilirler. Şuradan hemen bütün borularımızı çekiyoruz. Şu bölgeden abi, bu bölgeden çünkü inşaat yapacağım için. Şu bölgede bir inşaat yapalım, tamam. Biraz hatça benzedi ama bir şey olmaz herhalde ya. Tamam, güzel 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 ilerliyoruz. Enerji hattı da çekelim. O ne oluyor, ne oluyor? Oyun mu eklendi, ne oldu? Ana harbiden oyun eklenmiş lan. <laughs> Hemen şuradan şuraya kadar çekelim. Güzel. <clears throat> Sesim gitti arkadaşlar ya. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar eksi 120'deyiz. Ya şu Snapchat'ten de baktım arkadaşlar vallahi ya. Habire farklı farklı insanlarla beni görüştürmeye çalışıyor ya. Vallahi dava açacağım en sonunda. Biz ne yapmadık? Ha, bölgeler. Konut abi şu bölgeye yapmak istiyorum. En çok şöyle. Şöyle. Evet, buraya da bir tane köprü çekmiş olduk böylece. Güzel güzel. Evimiz yapıla dursun. Bu arada arkadaşlar vergilerden de güzel bir maaş alıyoruz. Bu da iyi. Şu anlık abi nüfusumuz 56. Bu arada hızlı bir şekilde toplum diyelim. Parklar, küçük parklar inşa etmeliyiz. Çünkü arkadaşlar milletimizin eğlenceye ihtiyacı var. Kış zamanında da abi Noel ağacı bir tane ekelim. Noel ağacımız da olsun. Noel Baba'nın evini nasıl yapayım ben? Evet, havai fişekler. Hatta şöyle yapalım. Nasıl yapsak? Yönetimden bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır. Parklar yapamıyoruz şu anlık.
Servisler ordudan nasıl geliyor ya? Aa, ticari, evet doğru ticari alan yapmalıyız. Hemen abi şuradan şu bölgeye kadar güzel bir ticari alan yapalım. Bu arada artı 100'e kadar ulaştı. Bayağı bir vergimiz oldu. Şöyle bir şey de yapalım. Bayağı bir ticarethaneleri bayağı bir yükselttik. Şehir simgelerinden abi güzel bir yana yatan Pisa Kulesi'ni mi yapsak acaba? Düşünmedim değil. Yapalım mı? Bir simge yapalım. Hangisini yapalım? <laughs> Aklıma bir şey geldi ama. <laughs> Bunu yapsak mı ya? Böyle iki tane yan yana düşünsenize. Oo. Bunları nasıl yapalım biliyorum ama yok ya. Küçük bir şey yapmamız gerekiyor bizim. Aa, bundan yapalım, evet, güzel, mantıklı değil mi? Hem şöyle bir suyun o tarafları bu falan yaparız. Güzel de olur. Hoppa, ha endüstri. Tamam abi, endüstriyi de yapalım hemen. Bölgeler, endüstri. Tamam yapıyorum, sakin ol. Susuz bina var. Nasıl susuz bina var? Bir sürü boru düşemedim mi ben? Tamam abi. Şu bölgede endüstrimizi açalım. Bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde para da kazanmaya başladık. Nasıl susuz bölge var ya? Arkadaşlar maalesef birazcık para almak zorundayım. Özür dilerim ama hafiften para aldık. Susuz bölge yok. Hani susuz bölge vardı? Ha, bana susuz bölge var dedim. Neden bunlar etkileniyorlar abi? Her şey sinirleniyorlar. Sağlık. Sağlık iyi abi. Sağlık iyi. Başka sonra. Hemen şuraya bakalım. Neden mutsuzsunuz? Din 50, eğitim 50, kültür 50. Daha yeni başlamışız. Daha ne istiyorsunuz benden? Taşımacılık 50. Çevreye çok verdim. Parka verdim. Vergiler 78. Hadi vergileri de düşüreyim. Vergileri nasıl düşüreceğiz ya? 2 aydır oynuyorum bu oyunu. Hala vergi düşürmeyi bilmiyorum. Damlalık neymiş lan? Bina seçiyorum. Bırak yol o. He, damlalık abi. Onu kopyalamak gibi bir şeymiş. Ben bilmiyordum bak bunu. Abi ne desek şimdi ne yapacağız? Geçen yaptıklarımızın hepsine buradan bakabiliyoruz.
Şimdi arkadaşlar bayağı yaptık. Şimdi biraz daha bölgelerden abi konut inşa etmeyi düşünüyorum. Şuraya kadar bir konut inşa edelim. Ya abi oralara niye yapmadın ya? Kızdım ha. Şuradan da abi şu bölgeye kadar bir yapalım. Suya niye yaptım mesela? Hadi abi biraz daha konut yapalım. <sighs> Tamam. O bölgelere bayağı bir konut yaptık. Evet, mezarayı açtık arkadaşlar. Sağlık ocağı geldi. Hemen biraz sağlık ocağı inşa edelim. Bir tane şuraya. Biraz evet arkadaşlar düzensiz oldu. Ama ben bunları bir şekilde yapacağız. Evet, paramız yok. Tamam. Bir tane de sağlık ocağı şuraya inşa edelim. Tamam, güzel. Hemen abi şey de yapalım. Taşıma de yol de asfalt yol. Artık abi bütün her yolumuz asfalt yol olacak. Ve bu da bizim açımızdan bayağı iyi olacak. Şöyle hemen. Aa, yeterli param yokmuş. Biraz paramız biriksin. Nerede? Aa, orada mı su? Ne var abi? Daha hiç paramız yok ama bizim. Arkadaşlar mecburum. 15K kredi çektim sayın siz. O krediyi de ödeyeceğim. Hemen erzak de. Susuzlar ya. Canlarım benim. Susuz musunuz siz? Buyurun alın. Alın. Sen de mi susun? Al bakalım. Oy vallahi çok geliştik şimdiden diyebiliriz. Bayağı da şey yaptık. Enerjiniz vardı mı? Vardır İnşallah. Artık defaratı yapacağız. Evet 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 evet. Bas bas bas. Bas. Artık defaratını şuraya yapalım. Hemen abi buna da bir yol çekelim. Şöyle bir yolumuz çekilsin. Yolu hemen şöyle çektik. Güzel. Yol da çekildi. Artık arkadaşlar hem şehrimizin çevresine bir zarar vermemiş olduk. Hem de artık çevreyi kirletmemiş olduk. Bu da güzel oldu bizim açımızdan. Servisler orduya boş ver abi, orduyu boş ver. Din, evet, mahalle kilisesi. Bir tane inşa edelim abi. Şu bölgeye bir tane inşa edelim. Mahalle camisi de inşa edelim. Şuraya inşa edelim. Bir tane de buraya inşa edelim. Bir tane de buraya. Ay, neyse alırız. Bir tane de şuraya inşa edelim. Evet, kaydediliyor. Arkadaşlar 20 dakikada videoyu bitiriyorum. Haberiniz olsun diyorum. Aa, oranın yola mı ihtiyacı var? Ana, ben bilmiyordum.
Yol, asfalt yol. Şuradan şuraya kadar abi paramız yok. Paramız yok. Allah, film de bitecek. Arkadaşlar eğer yani videoyu erken bitirmek kalırsa bunu bilin ki pilimden dolayıdır. Oo, hiç kimsede elektrik yok. Dur bir dakika, elektrik santrallerinde mi sıkıntı var? Yok. Allah Allah, enerji hattı diyelim. Aa, enerji hattı kopmuş abi ondan. Heh, tamam, şimdi geldi. Bütün enerji tamam. Oo, orası susuz. Hemen bir boru çekelim oraya da. Aa bak orası da susuzmuş. Çektik borumuzu. Tamam, bu arada zaten su var herhalde. Oh, arkadaşlar maalesef ki şarjım bittiğinden dolayı bugünlük bu bölümü burada bitirmek zorundayım. Yarın yine bunun bölüm 2'si gelecektir. Luka Modric köyümüzü bayağı bir geliştirdik. Karşınızda arkadaşlar Luka Modric köyü. Şu anlık bir köy arkadaşlar. Kasaba olması için bayağı geçmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar şu an mezradayız. Küçük köy olması için ikinci seviye, köy olması için 3. Vallahi büyük olması için kaç gerekiyor bakalım. Çok büyük sonsuzluk için de 64 gerekiyor, öyle diyeyim size. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aşağıda da arkadaşlar elmasımızı harcayalım mı? Kredimizi ödeyelim mi? Kredi almama izin verir misiniz? Elması harcayıp şu ikinci seviyeye falan gelmemi ister misiniz? Onları oylamayla yapın. Çok sevinirim eğer öyle yaparsanız. Ben de nasıl oynayacağımı bilirim sizin sayenizde. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynayan varsa yani bir de nasıl oyun olduğunu, nasıl güzel mi, iyi mi olduğunu lütfen söylesin. Ben ona göre altına yorum yapacağım çünkü ben çok sevindim bu oyunu oynarken. İnşallah siz de benimle sevinmişsinizdir bu oyunu oynarken. Peki tabi indirdiyseniz. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. 2 dakikada sohbet yaptık mesela. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. En önemlisi, en önemlisi bu sayede benim videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Oynatma listeleri de yapacağım.